Ha, Hürmüz? Ne işin var bu berber pok yiyenin önünde?
Ey vatan! Ey ilmi müşfik şaduhandan ol bugün. Yiğitler yiğidi bekçi Memo'ya bakın, bakın. İşte kahramanım geldi. Bakın, bakın ey ehli vatan, ahı bırakın.
Karı çeneni yayına tükürem senin. Vallahi güleceğim geldi ha.
Geleceğin gelmesin bekçi Memoş'a, geleceğin gelsin. Tez zamanda inşallah günün gelsin.
Ee, sen burada bağ şiirler okuma mı bekliysen ha?
Paşa Efendi'nin usturalarını getirdim berbere. O kör olasıca da biletmeye gitti.
Bu paşa değil mi?
Ya ne paşası be? O bizim bekçi Memo. Karıyı çağırdı. Heh, biraz sonra görürsünüz ibibikleri ötmeye başlar.
Yok be, koskoca paşa ona mı tenezzül edecek?
Allah devlet adamı olmak zor. Benim karı olmak da zor. Çarşambayı bekleyeceksin.
Vay utanmaz vay.
Ya evet. Paşa yalnız çarşambaları adaya gidiyor. Ne yapalım?
E bu çarşamba da zor Hürmüz. E, izinler kalkmıştır. Üç tane mahkum kaçtı. Durumlar kötüdür.
Ay ama feracem eskidi Memo. Bak bu paşa da iyiden iyiye cimrileşti bilirsin.
Vay Kavat Paşa.
Bir duyan olur, yerin kulağı var.
Ha.
Ben bunu paşaya söylemezsem.
Hadi, hadi.
Heh, selametle, selametle. Hasan'ım.
Hürmüzüm.
Karı bilezik getiriyor. Konaktan çalmıştır herhalde belli. Berber de onu alıyor bozdurur. Bunlar hisseli işlerdir anlıyorsun. Aynen.
Salıya geliyorum. Ay canım aklına kurban olayım ben.
Ben, ben kendime sövdürmem. Hun, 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 hun. Unutma. Hürmüzüm.
Kız yatak odan pazarcı kayığı gibi artık Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Ay gönlümün sultanını bulamadıktan sonra.
Vit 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 ötüyor. Nereden bulalım ayol sana sultanı? Kim kaybetmiş ki biz bulalım sultanı?
Ben buldum. Tabip efendi var ya, odur benim sultanım.
Tabip efendi, üstüme iyilik sağlık. Ayağında donu yok, fistan ister başına.
Tabibim benim olsun, öbür heriflerin hepsine tövbeler olsun.
Kız tavuk götü tövbe tutar mı hiç? <laughs> Ay! Bana bak.
Hı.
Sen niye böyle oldun Teslime bacı? Ha?
Ay seviyorum Safinaz, ne yapayım?
Hangi arada buldun da sevdin adamı? Hem okumuş yazmış adam ayol, senin o cahillere benzer mi? Pate kapısında besleme numarasını nah yutturursun ona. Kaldı ki seni alır mı bakalım? Hadi Rukiye Hanımların hamam eğlencesi var. Gidelim de güzel bir <laughs> döktürelim, açılalım kız.
Ah! Oh, işte o.
Kim kız?
Ay o o gel.
Nerede kim? Gel. Ay, yüreğim ağzıma geldi. Kim ayol?
O o.
Ay. Güzel adam be.
Evet.
İclallerin evinin kapısını çalıyor. İclal kapacak benim adamı.
Affedersin, adam nereden senin oluyor anacığım?
İclal onu tavlar. Kesin tavlar.
Ee, güzel kız, sahipsiz kapı anahtarsız açılır.
Ay Safinaz.
Ne yapacaksın? Ne?
Ah, ay başım.
Ne oldu ayol?
Ay ölüyorum.
Ne oldu ana? İyi misin?
Hiçbir tabip kurtaramaz beni artık. Hüsrev Beyciğimden başka.
Bak, her boyayı boyadım bir fıstık yeşili kaldı değil mi?
Safinaz.
Ne?
Ne olur koş tabibimi getir bana.
Aa, vallahi olmaz.
Ne olur.
Aa.
Çok hastayım.
Kız bari bana hasta numarası yapma. Yellos, tamam anladık. Gidiyoruz, ne yapalım?
Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Bak.
Ay yetiş tabip, koş, ölüyorum.
Sus!
Tırın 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 tırın.
Nabız yüksek, ateş yok.
E, gizli bir ateşi falan olmasın?
Gizli? Tebabette gizli ateş olmaz efendim.
Bir daha bakın lütfen.
Neye bak?
Nabzıma.
Kapı. Ay gel Safinaz'cığım, hoş geldin.
Ay tabip beyciğimin kapıdan içeri girdiğini görür görmez nasıl meraklandım, nasıl meraklandım. Dur bakayım. Ay İclal'ime bir şey mi oldu yoksa?
Ay düşüp düşüp bayılıyor komşucuğum.
Ah canım.
Yani pek bir hassas bünyesi var kızcağızımın.
Ah ah.
Biraz kinin, iyi bir dinlenme, sabaha bir şeyciğiniz kalmaz. Merak etmeyiniz.
E, Tabip Beyciğim ben size bir kahve hazırlatayım, biraz dinlenin.
Çok teşekkür ederim efendim. Ben çıkayım, başka bir zaman rahatsız ederim.
Aman efendim ne demek, her zaman bekleriz.
Eh ben de gideyim zencefil, darülfülfül, tarçın falan kaynatıp getireyim. Her derde devadır.
Safinaz, Safinaz bak ne diyeceğim. Bak iyi olacak hastanın tabip ayağına gelirmiş.
Ha.
Sen şimdi öyle bırak zencefilde tarçın da onu bunu da.
E.
Git şu tabibin aklını benim kız için ayarla. Sen iyi bir kılavuzsun.
Ha. Eh.
Ee, iyi bir çöp çatansın. E birçok karı kocanın da sevabı var üstünde.
Evelallah. Oo tabii.
Bak kızcağızım bu tabip için hastalandı.
Ah canım ah.
Hadi git yetiş. Bizden de bir sevap kazan ha.
Eh madem dur bakalım kısmet.
İnşallah.
Nabız yüksek, ateş yok. Aynı şeyler, enteresan.
Ne dediniz?
Hiç efendim.
Çok ilginç. Gözlerinize bir bakayım.
Ah, gözlerime mi? Niçin?
Gözler pek çok şeyi anlatır.
Ah, o kadar yakından bakmayın. Utanırım.
Peki peki siz tavana doğru bakın bir bakayım.
Ha.
Hmm. Hmm. Ha. Ha.
Ne oldu?
Açın ağzınızı.
Ağzımı mı? Ama bu yaptığınızı eğer hacı babam duyarsa beni öldürür.
Peki öyleyse nasıl bir ağrı var siz tarif ediniz.
Tabii efendim. Şimdi şuradan başlıyor. Böyle buralara iniyor.
Hmm.
Burada dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Orada böyle bir oh, iniyor. Buraya geçiyor. Orada aşağıya iniyor. Buralara geçiyor. Oradan böyle.
Tamam tamam. Tamam. Beyefendi hazretleri neredeler?
Anlamadım.
Kocanız hanımefendi, kocanız.
Ah, hacı babam beni görücüye bile çıkarmaz ki.
Anladım. Utanmayınız. Yani ben sizi bir hanım gibi görmüyorum. Bir hastam olarak görüyorum sadece.
Hmm. Demek hanım gibi görmüyorsunuz. Neye benziyorum o zaman hanım değilim de?
Hayır hanımefendi, yani siz... Siz elinizi uzatın.
Hmm, Allah'ım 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 ne olur günah yazma.
Ya da siz sırtınızı açın.
Efendim?
Sırtınızı.
Neden?
İçinizi dinleyeceğim.
Dünyada olmaz.
Ama ben bu şekilde sizi muayene edemem hanımefendi. Yardımcınız hanımefendi olsa da onun yardımıyla açın.
Tamam tamam açtım. Yani açacağım. Siz açar mısınız?
Ben mi?
Ha.
Hı hı.
Ay ay ay.
Ay ay.
Ay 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 ay. Ay. Oh. Ay brrrr. Oh oh oh. Ay. Ay ay ay. Ay. Oh.
Yakanızı açın.
Günahı size.
Günahı bana. Açın.
Allah'ım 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 ne olur alnımın akıyla çıkıyor. Ah. Ah. Ateş yüksek, nabız da yüksek. Enteresan. Derin derin nefes alınız.
Hmm. Normal. Ağzınızı açınız. Adınız?
Hüsrev.
Ben de Hürmüz.
Şeref yahu.